Günaydın hepinize. Vakayı beklerken size biraz kızlık zarı dikimi nedir, nasıl yapılır bundan bahsedelim. Bekaret Türkiye'nin konuşulmayan, anlatılmayan ana sorunu. Bununla ilgili birçok cinayetler, türe cinayetleri, vakalar veya kızla ilgili daha kötü kötü şeyler olabiliyor.
Tamam mı? Ben koyayım mı?
Benim buna bakış açım, hani herhangi bir bakış açım yok ama böyle bir işlemin olması gerektiğini zaman zaman düşünüyorum. Dikim iki türlü oluyor. Kalıcı ve geçici yöntem dediğimiz.
14 santimmiş.
Kalıcı yöntem kendi dokunuzdan dokunuz oluşturulup çift kat yöntemi dediğimiz flep yöntemi.
1,5 saate bitiririz ama bir de gelmesi var.
Mikro cerrahi yöntemi kullanılıyor bunda da. İşlem 15-20 dakika kadar sürüyor. Sonrasında da sizi kontrole çağırıyorum bir kere daha.
Ona bir şey bozmazsa.
Herhangi bir sıkıntı olmaması için düğün gecenizde. Kalıcı işlem böyle. Geçici işlemde düğüne 3 gün kala yapılıyor. Yine aynı amaç var, kanama. Bu iki işlemin kalıcı ve geçicinin ana amacı, unutmayın ki sadece ilk gece kanaması. Doktor kontrolünde anlaşılır. Savcılıktan rapor isteseniz rapor verilemez. İki işlemde insan hayatı, yani bu iki söylediğim işlemde bence insan hayatını, kızların hayatını çok etkileyen süreçler. Tabii ruhen de hazırsanız böyle şeylere gidin. Aslında belki de en güzeli karşıdaki her şeyi açık açık anlatmak. Ama bazen çözüm olmadığı zaman bunlar da ne yazık ki böyle işlemlere de başvurabiliyoruz. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi özelden yazın. Kendinize iyi bakın.